Aşağıda verilen şekil 19 birim küp bir araya getirilerek oluşturulmuştur. Bu üç boyutlu şekille ilgili iki tane madde verilmiş bize arkadaşlar. Birinci maddeye baktığımız zaman sol, ön, sağ ve üst kısmından görünen karelerin tamamına sıfırdan başlanarak ardışık çift doğal sayılar yazılacaktır. Yani bizim buraya yazmamız gereken sayılarımız 0, 2, 4, 6 şeklinde 2n'e kadar olan sayılardır. Biz bu 2n'in ne olduğunu birazdan ifade edeceğiz zaten. İkinci maddeye baktığımız zaman bu üç boyutlu şekle sol, sağ ve üst kısmından bakıldığında görülen kareler içerisindeki sayılar toplamı sırasıyla bize bu üç sayı verilmiştir. Şimdi sol taraftan baktığımızda toplamları 124 olmalı. Sağ taraftan baktığımızda toplamları 182 olmalı. Daha sonra üst taraftan baktığımızda da toplamları 364 olmalı. Ön taraftan bakıldığı zaman toplamların kaç olduğunu bilmiyoruz. Ona da x dedik. Bizim 3 boyutlu şekillerde sağ ve sol taraftan baktığımızda görünen kare sayısı eşit sayıda olması gerekiyor arkadaşlar. Sağ taraftan baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane bizim görünen kare sayımız var. 5 tane kare. Sağ taraftan kaç tane kare gözüküyorsa sol taraftan baktığınızda da bir o kadar kare gözükecektir. Yani 5 tane kare de sol tarafta bulunmakta. Aynı şekilde üst taraftan kaç tane kare gözüküyor arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Demek ki üst taraftan görünen 8 tane kare sayımız var. Ön taraftan da göründüğü gibi arkadaşlar 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Ön taraftan 17 tane kare gözükmektedir. Şimdi bu ne anlama geliyor? Kaç tane kare sayısı varsa bir o kadar da kullanılan ardışık bu çift sayılardan vardır. O zaman biz önce onları toplayalım. Ön taraftan baktığımız zaman 17 tane, sağ ve sol taraftan baktığımızda 5'er tane, üst taraftan baktığımızda 8 tane kare sayısı vardı. Yani toplam 35 tane kare kullanılmıştır görünen tarafta. 35 tane kare kullanılması demek biz sıfırdan 2'ye kadar geldiğimizde aslında toplam 35 tane sayı kullanmışız demektir. Öncelikle biz burada ne yapmamız lazım? Terim sayısına bakmamız lazım. Terim sayısını nasıl ifade ediyorduk arkadaşlar? Terim sayısı son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı ki terimlere baktığınız zaman 2 2 arttığını zaten biliyoruz. Ardışık çift sayılar olduğu için artı 1. Bunların 35'e eşit olması gerekiyor. N artı 1 eğer 35'i veriyorsa n'in kaç olduğunu görmüş olduk? 34. Demek ki bizim sıfırdan başlayarak aslında son terimimizin 2 çarpı 34'ten 68 olduğunu çok rahatlıkla bulabildik. Peki 68'e kadar çift sayıları kullandıysak bizim ön taraftan gözüken kareler içerisinde yazılan sayıların toplamını nasıl ifade edeceğiz? Şimdi arkadaşlar burada bize verilen ifadeye baktığımızda sol taraftan bakıldığı zaman sayılar toplamı kaç verilmişti? 124. Sağ taraftan bakıldığı zaman sayılar toplamı kaç verilmişti? 182. Üst taraftan bakıldığı zaman sayılar toplamı 364. Biz ön taraftan bakıldığında x demiştik. Bunların toplamının kaç olduğuna ihtiyacımız var. Peki bu toplamları nasıl bulacaktık biz? 0'dan 2n'e kadar yani 0'dan 68'e kadarki sayıların toplamına ihtiyacımız var. 0, 2 şeklinde 68'e kadarki sayıların toplamına baktığımızda bu toplamı nasıl ifade ediyorduk? Çift sayıların toplamı n çarpı n artı 1'den. Ki biz şu ifadenin 2n eşit 68 olduğunu, n'in de zaten yukarıda bulduğumuz gibi 34 olduğunu, dolayısıyla n çarpı n artı 1'den yani 34 çarpı 35'ten bu toplamın 1190'a eşit olduğunu görebiliyoruz. Demek ki sol, sağ, üst ve ön taraftan bakıldığında tüm sayıların toplamı 1190 olması gerekiyor. O halde bunları toplarsak arkadaşlar 670 artı x'in 1190'a eşit olduğunu ve x'in de buradan 520 geldiğini görebiliyoruz.